Arkadaşlar bugün Zeliş'le ikimiz çılgınca bir tane oyun oynamaya karar verdik.
Evet.
Çılgın kızlar ve de deli oldu.
<laughs>
Neyse hadi başlayalım. İlk hareketimizi Zeliş yapamıyor.
Ya bu sefer ama ben bu sefer yapacağım.
Tamam yaparsın. Dur. Böyle duracaksın bak. Hadi yap oradan.
Çık.
Oradan yap Zeliş ya.
Elif yüzüne gelirim.
Aa, bıktım ya. Kızım ben bıktım ya. Arkadaşlar bakın iyi izleyin, yapamıyor. Hep bu tarafa.
Hep bu tarafa düşüyorum ya. <laughs> Tabii tabii böyle bir şey mi olur?
Hadi bir daha yap. Bir daha yap.
<laughs> Tamam bu sefer yapacağım.
İzliyorum, yapmaya çalış.
Bismillah.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ah.
Birinci tur benim. Şimdi ikinci tur arkadaşlar. Bu çok kolay. Zeliş'le ikimiz yapabiliriz. <laughs> Ama bu kadar çok güzel.
Aynen.
Ay yere düşmüşüm.
Ya ben onu şöyle de yapıyorum.
Ya. <laughs>
Ay şöyle ayağa kalkarak da yaparım. Bebek işi yani.
Ben de yapacağım. Ben de yapacağım.
<laughs> Yapamıyorum.
Arkadaşlar o zaman böyle yaparım. Zıplayarak yaptım.
Ben de öyle yaparım.
Ve şöyle yapamıyorum. Öyle değil, bakın şöyle. Bakın bir adımlık benimki.
Ay.
Zeliş'inkisi 10 adımlık.
Ben onu yapabiliyorum arkadaşlar.
Ve arkadaşlar sıra bu.
Arkadaşlar ben açabiliyorum. Çık.
Sen şurada yap bari ya.
<laughs> Ben zıplayarak yapıyorum bak.
Hep ben mi çıkmak zorundayım? Tamam ben de yaparım. Ama sen sonradan yere düş. Arkadaşlar tabii ben yapıyorum.
<laughs>
Arkadaşlar hocam hocam.
Şimdi hemen de çık Zeliş.
Ay bu arada bebek yani.
Ben belimi değdiriyorum ama buramı değdiriyorum.
Değdirdim ben de. Bebek yani. Mini mini bir kuş konmuştur pencereme.
Hadi hadi hadi.
Neyse deli oldunuz biz.
Oyalanma. Bir de şunu ne yapacaktık ya?
Hatırlamaya çalışıyorum ben. Zıpla!
Evet. Evet, ayaklarımızı hani şöyle yukarıya kaldırıyorduk ya, tutuyorduk ya, onu yapalım. Ama tutma beni.
Tamam.
Ay bismillah.
Tamam.
Arka takla düştüm. Arkadaşlar bakın size şunu göstereyim mi? Elif geçemiyor ya arkaya.
Ben de geçeceğim.
Gördünüz mü?
Arkadaşlar ben de geçmeye çalışacağım. Ama Zeliş sen burada.
<laughs>
Geç. Yaptım. Yaptım. 3 puanım Zeliş'te 1 puan.
Çık çık.
Ay.
Yani bana göre
Bebek. Ay.
Boynumuz kasılıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar sıra bende, daha demin hani Zeliş ayaklarını yapıp şöyle duruyordu ya.
<laughs>
Sıra bende. Nerede? Yaptım mı? Yaptım değil mi Zeliş?
Ha şöyle ayaklarımı havada tutup açıyordum.
<laughs> Çık bir Zeliş ya, onu yapmaya çalışacağım. Bir dakika Zeliş, güldürme beni.
<laughs> Daha şeyini kaldıramıyor bacağını.
Ya arkadaşlar olmuyor. Zeliş benim ayaklarımdan tutsana be. Birinci. Tamam bırak. Hadi.
Ben onu Elif kafanı değdiriyorsun. Ben kafamı kaldırabiliyorum arkadaşlar.
Ay. Çünkü ellerini yerde tutuyorsun. Ellerini yerde tutmasan yapamazsın.
Sen kaldıramıyorsun.
Yani ben de yaparım. Yani ben de yaparım. Arkadaşlar iyi izleyin. Ah, daha demin de kaldırmıştım ama.
Kaldıramıyorum. <laughs>
Sesin oradayken. Kaldırmamış mıydım? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar şimdi ben de evet şimdi biniyorum.
Elif benim bebeğim oldu.
Nyam nyam nyam. Kalk. Kalk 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 kalk.
Hadi in bakalım.
Neyse.
Evet arkadaşlar şimdi şuna geçelim. Sen biliyorsun. Neydi ya?
Biliyorum. Yap.
<laughs> Unuttum ya.
Unutmazdım.
Söyle.
Arkadaşlar bakın şunu yapıyorduk değil mi Zeliş? Eskiden hep şunu yapardık. Bu ayağımız havada olurdu. Şu ayağımız da şuraya şuraya yapardık.
Hayır onu demiyorum arkadaşlar.
Onu yapardık biz arkadaşlar.
Çık çık hatırladım. Bunu <laughs> ayaklarımı düz tutamıyorum.
Sıra bende çekilmiş. Dur bir dakika ben de tutamıyorum.
<laughs>
Öyle mi? Diyeceksiniz de. Ama ya arkadaşlar şu taraftan yapacağım.
Yapamıyorsun.
Bu taraftan yapamıyorum. Çek Zeliş oradan.
Ha çıktım. <laughs> Yapamıyorum.
Neyse bu sefer bu taraftan yapacağım.
Yapamıyorum.
Arkadaşlar yapmaya çalışıyorum. Evet değil. Neyse arkadaşlar yapacağım.
Ay, gülmekten öldüm.
Yaptım.
Aa, olmadı.
Demek isterdim.
Bak.
Arkadaşlar bakın iyi izleyin. Zeliş hani bizim hareketimiz vardı. Geç şuraya köprü yapsana, bir hareketimizi gösterelim arkadaşlar. Köprü yap. Hayır öyle değil, şöyle. Bak. Daha demin yapıyordum.
Ha.
Kafanı kaldırıp yapsın.
Kafamı kaldırıp.
Ama düz. Düz. Bizim bir tane hareketimiz var.
Ha hatırladım.
Hatırladın mı? Üstüne biniyordum arkadaşlar. Bakın. Ay!
Ay gülme sen.
Üstüne binip şöyle takla atıyorduk.
Hayır değil. Hayır.
Ay! Atıyorduk.
Ha evet hatırladım ama o bayağı bir canın acımıştı senin.
Aynen.
Evet ne?
Ben bayağı bir enerjiktim. Zeliş de enerjikti. Dün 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 dün. Enerji içeceği içmiştik arkadaşlar. Yani çocuklar için bir tane meyve suları vardır ya onlardan.
Evet çık şunu yapacağız.
Çık yap bakalım. Neyse artık.
Ellerini havada kaldırıyorsunuz. Şöyle havada kaldırarak tutuyorsunuz. Bismillah. Koltuğa değiyor. Ellerini kaldır. Kafanı değdirmeyeceksin.
Dur, tamam değdirmeyeceğim. İlk sen bir yap. Ha tamam anladım. Şöyle.
Bismillah.
Neyse Zeliş. Bir şey diyeceğim, su içebilirim.
Şimdi şunu yapar mısın? Şuradan şöyle tutup.
Yaparım.
Yok ben
Yaparım arkadaşlar. Bebek işi var.
<laughs> Yaptı. Ben de yaparım.
Bebek işi yani.
Dur bek.
Arkadaşlar bebek yapıyor, Zeliş yapamıyor.
Tamam tamam.
<laughs>
Ya ama bu tarafa gidiyor. Halıda yamuk gösteriyor bana. Sırf yapamayayım diye.
Ah! Şimdi Zeliş sen yap. Ya arkadaşlar beni Zeliş şuradan.
Yapamam.
Zeliş şuradan çek.
Ay uçtum.
Yaptım.
Uçtum.
Ay ay ay.
Dur bu sefer yapacağım. Hadi Bezeliş.
Arkadaşlar ayağa kalk kalk geldim.
Hadi Bezeliş.
Hadi Bezeliş.
Ay, lan boynumu kıracaktın.
Hadi Bezeliş.
Dur. Dokunma bana.
Ya yardımcı olacağım. Ne yapıyor? Ya arkadaşlar bak Zeliş'e ben yardım edeceğim. Zeliş böyle oldu. Oh! O ne be? O ne be? O ne be?
Tık diye ses geldi. Kafa sesi. Evet şimdi
Elif
yeter hadi. Şimdi birazcık spor yapalım. İlk şu makas hareketi. Öyle değil Elif, böyle böyle.
Ya of, ben ağırlık çalışacağım. Ben ağırlık çalışacağım.
Böyle. Böyle.
Ağırlık çalışacağım arkadaşlar.
Böyle. Evet. Şimdi iyice top şekline çeviriyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10.
Sonra ya onu bebek bile taşır.
Tamam, ikisi de oldu. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? <laughs> Neydi?
Arkadaşlar ben önceden hep şöyle,
Arkadaşlar bebekler için ilaç şeyi. <laughs> Şaka şaka.
arkadaşlar ben hep böyle, Elif bir dur bir şey anlatıyorum.
Ama bitmiş olabilir. Bitmiş olabilir.
Arkadaşlar şöyle yapardım, şöyle bir ay şöyle ellerimi koyup şöyle bir takla açardım kafamı yere değdirmeden.
Çık Zeliş, Deneyeceğim.
Ama ben Onu artık yapamıyorum büyüdüğüm için.
<laughs> Büyümeyle ne alakası var? Küçükken hiç yapamazdın zaten. Büyüyünce nasıl yapabilirsin ya?
Bak ellerim dümdüz kez, dümdüz kez yapayım mı?
Ya.
Ayaklarım dümdüz kez. Gördün mü? Düz oldu bu sefer.
Çık. Böyle mi yapmıştı Zeliş?
Hayır bak. Böyle duracaksın. Bacaklarını güzel aç.
Ha anladım. Çık çık çık.
Hayır ellerini biraz dur. Şöyle.
Böyle mi? Arkadaşlar hazır mısınız? Atıyorum. Ay.
Yapamıyorum.
Neyse arkadaşlar bu sefer alıştım. Bu sefer yapabilirim.
Arkadaşlar çok güzel yapılıyor.
Bir dakika arkadaşlar.
Gördün.
Ellerini yere değdirip sonra şöyle.
<laughs>
Ya Zeliş aynı anda yapalım.
Yapamıyorum.
Hadi aynı anda yapalım.
Ama kafanı şuraya vurasın. Kenara kay.
Dur.
Lan kenara kay, kenara.
<laughs> Sen bir dakika. Hadi.
Tövbe tövbe. Hadi gel.
Hadi ayağım.
Gel. Yanıma gelebilecek misin? Hadi.
Çık.
Yapabilirsin hadi.
Şurada kal. Dur arkadaşlar bu sefer yapacağım.
Bu ne?
Ay, yaptım.
Ben
Yaptım.
Bu ne ya?
Yaptım. <laughs> Bu ne ya?
Aynen.
Ama bu ne ya?
Elif bir dur, sıkma. Dur bak.
Sıkmadım ama.
Bak dümdüz yapıyorum.
Ha.
Gel.
Düştük.
Dur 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 dur.
Dur yakın arkadaşlar.
Yapamıyor ki. Elif bu zor zor sen.
Arkadaşlar bu arada öbür videolarımızda da abone patlaması bekliyoruz. Like patlaması, yorum patlaması bekliyoruz. Evet, sıra sende. Aa, hareketi bırakalım ya. Arkadaşlar.
Hep onu.
Ya. Hadi. Aa! Zeliş beni arkamdan bir isteme şuradan bir dur. Şuraya döneyim be. Arkadaşlar bakın dönebiliyorum bile.
Arkadaşlar ben şöyle durayım. Bak çık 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 çık. Bir şey öğrendim, bir şey öğrendim. Aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Hep ben yapardım onu. Ay şöyleydi o.
Dur takla.
Elif hayır öyle değil.
Daha demin yapmıştık.
Ayaklarını kaldırarak yapacağız arkadaşlar.
Zeliş benim ayaklarımı iyicene bir kaldırsana be.
Hayır, senin belini kaldırman lazım. Sen belini kaldırmazsan olmaz. Bak benim kaldırıyorum.
Ah.
Yapacağım. Elim. <laughs> Ne yapıyorum?
Yaptım. Yaptım bence. Sizce?
Bismillah.
Aa, takla Ay, attı benim sayemde attı, yoksa direkt benim kafama düşer burama.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bu gecemiz de bitmiştir.
Bye.
Sizi çok seviyorum. Öbür videolarımıza like atın. Abone olun.
Arkadaşlar sizinle bir sürü spor videoları çekeceğiz.
Aa, her şeyi atın. Evet.
Spor yapacağız.
Denize gideceğiz. Bay bay.
Bay bay.
Otele gidince de video çıkacak. Çok seviyorum. Bay bay.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Açıklarım benim.